Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size Newfron e, N F A N sıfır sıfır iki modelinin e, Android Astra J için olan e, cihazı tanıtacağım. Nasıl bağlantının, bağlandığını göstereceğim. Ben bunu bir araçtan söktüm. Araca Tesla ekran bağlandı. Bu ondan çıkan cihaz. Şimdi öncelikle cihazımızın bağlantılarını bir yapalım. Ekranımızda bu cihaz da çok kullanılmadı zaten. Daha jelatin üstünde duruyor ekranı. Bu C D sürücüsünün de aynı şekilde arka tarafında. Şöyle göstereyim, jelatini duruyor. Ee, özelliklerine bakacak olursak öncelikle şuradan bir bakalım. Sonra cihazı açınca içinden bakarız. Ee, bir gigabayt RAM'i var. Ee, ondan sonra hafızası ne kadar burada yazmıyor ama içini açınca içinden bakalım. Ee, hafızası ne kadarmış. Öncelikle ekran bağlantımızı bir yapalım. Elimizde birçok kablo var. Bu kabloların neler olduğunu söyleyeyim. Şu elimde tutmuş olduğum e, kablo ekran bağlantı kablosu. E, şu sinyal sesinin geldiği tık tık diye sinyal sesinin veya dörtlü sesinin, e, emniyet kemeri ikazının geldiği e, minik hoparlör. Şu G P S'imiz, mikrofon, şu araca takılan soket, araçtaki direkt sokete karşılıklı olarak takılır, uyar, direkt oturur yani. E, bu CAN bus dekoderimiz, e, araca uyumlu yine. Sonra şurada kameramız var. Sökerken e, kameramızın kablosunu kestik. Öyle söktük. İçinde bıraktık aracın içinde ön tarafa gelen kablosunu. Yani bir kablo alınması lazım buna. E, U S B girişlerimiz ikili. E, burada A U X giriş bağlantıları, ön kamera, arka kamera, şu kamera in dediği mor kablo ön kamera için. Şurada A U X girişimiz var iki tane. Şu mikrofon bağlantı ucumuz. Ee, sonra şurada arka kamera e, tetikleme kablosuyla kamera girişi var. Bu girişleri de yine e, kamera girişleri işte. Onları birazdan bağlantısını yapacağız. Şimdi öncelikle ekran bağlantısından başlayalım.
Zaten e, kablo girişleri farklı yerlere oturmaz. Direkt kendi yerine oturur. Yani başka bir yere takmanızın imkanı yoktur. Şimdi diğer girişlerimizi şu şekilde bağlayalım. Şu beş girişli olan gördüğünüz gibi farklı bir yere olmuyor. Yani dediğim gibi girişleri yanlış takma ihtimaliniz yok. Şu U S B girişimizi bağlayalım. U S B girişimiz de tamam. Ee, ses çıkış girişleri bu amfiler için uygun. Amfi çıkışlarını buradan alıyoruz. Şöyle dursun. Daha sonra ana elektrik bağlantısı girişimiz. Şimdi bunu taktıktan sonra şurada aux in e, L ve R yazanı şurada. Pardon, şu kablonun üstünde o. Şunları da bağlayalım. Şimdi kablo bağlantılarımızı yaptıktan sonra bir de şu kablonun ekrana bağlanıyor. Onu da bağlayalım. Şöyle kablomuzu da bağladık. Şimdi kablomuzun ucuna şu A U X girişlerimizi bağlayalım.
A U X L'yi aynı şekilde şuna, beyaz beyaza, kırmızı da kırmızıya bağlanıyor. Ee, burada video in yazana e, bir şey bağlamıyoruz. Şuraya ön kamera bağlarsanız ön kamera bağlanıyor. Cam in yazana. Şuraya mikrofonumuz bağlanıyor. Dediğim gibi kameramızın kablosunu kopardığımız için şey yok. Şimdi bu kameranın ucunda da aynı şekilde bu giriş ve elektrik çıkışı var. Onlar bağlanıyor. Geri vitese tetikleme veriliyor. Gerçi bunda kembas var. Bunda vermeye gerek yok. Ee, ama tam emin değilim. Hatırlamıyorum yine de. Ee, şu hoparlörümüz, mini hoparlörümüz. Onun dışında son olarak G P S'imiz var. G P S'imizi de şu ekranın üstüne bağlıyoruz. Şimdi buna bir elektrik verip deneyelim. Şöyle ekranımız, C D sürücümüz, U S B girişimiz. Şurada kablonun üstüne bakacak olursanız arkadaşlar, bir sarı bir siyah kablo var. Siyah eksi, sarı artı. Yalnız bunda bir de tetikle, e, kontak kablosu var. Onu da bulmanız lazım. Kontak kablosu da şu üstündeki kırmızı, şu şuradaki kırmızıyla sarı kontak kablosu. Kırmızıyla sarıyı aynı anda elektrik verip denememiz lazım. Ama öncelikle bir e, şuna bağlayıp deneyelim. Olmazsa dediğim gibi yaparız. Arkadaşlar şimdi şuradan o dediğim sarı kontak kablosuyla e, hafıza kablosunu birbirine bağladım. Şimdi buradan e, hoparlörümüzü de bağladım. Son olarak artı besleme ucunu verdiğimizde ekranın açılması lazım. Evet, şu anda ekran açıldı. Opel logomuz çıktı.
U S B'den bir deneme yapacağız. E, muhtemelen diğer her şey çalışıyor. Problem yok yani. Şimdi ekranımız açıldı. Dediğimiz gibi Android e, cihaz. Öncelikle bir radyo açalım. Bir sesi duyalım. Şu an radyomuz çalışıyor. Ses hışırtı şeklinde geliyor. Ee, radyomuzda problem yok. Radyomuz çalışıyor. Şimdi ekranımızda Bluetooth var, navigasyon var. Ayarlar kısmına bir gelelim. Cihaz ayarlarına bir bakalım. Şimdi burada sürüş ayarları falan var. Direksiyon kumandası tuşları ayarları var. Ee, son olarak cihaz hakkında bir cihazın özelliklerine bakalım. Ee, bir nokta altı gigahertz işlemcisi var. Hafızası e, bir gigabayt RAM'i. Şimdi bir depolamaya bakalım şurada. Depolamada on altı gigabayt'ta muhtemelen depolama, evet on altı gigabayt şurada yazıyor. on altı gigabayt hafızası var. Depos, e, hard diski var. bir gigabayt da RAM'i var. Bunlara göre gayet hızlı bir cihaz. Şöyle bir U S B takalım videosuna. E, video M P üç deneyelim bakalım. Şu an M P üç çalıyor. Bir de video açalım. Navigasyon, haritalar falan var. Buradan açabilirsiniz. Şu müzikten, dosyalardan diğerini deneyelim.
Şimdi ana menüden video oynatıcıyı açalım. Arkadaşlar pilin şarjı bitti. Ee, o arada ben de kutuyu inceledim biraz. Kutunun üstünde zaten birçok özelliği yazıyormuş. Ee, Android beş nokta bir nokta bir Lollipop e, işletim sistemi, dört çekirdekli işlemci, Bluetooth, G P S, on altı gigabayt ROM yani hafıza bir gigabayt e, RAM bellek, e, Mirror Link özelliği var, yani telefondan ekrana aktarma özelliği. E, sonra kutunun yanında yine yazan bir sürü özellikler var. Navigasyon, e, video oynatıcı, M P üç oynatıcı, M P dört oynatıcı, U S B, S D kart, e, kamera girişi, e, ön kamera, arka kamera, F M radyo, dört çarpı elli watt, e, çıkış gücü, Cortex A dokuz dört çekirdekli işlemcisi varmış.
Android H D. Ee, şey de şuraya takılıyor. S D kartı. Burayı söylemeyi unuttuk zaten. Şu kısım çıkıyor. Şurada micro S D girişi var. Micro U S B girişi var yine burada. Ayrıyeten bir reset e, düğmesi var. Şöyle yakından göstereyim size. Bu reset düğmesi donma kasma yaptığında ara sıra sıcaktan soğuktan reset tuşuna bastığınızda o düzelecektir. Şimdi pilimizi tekrar takıp micro S D'mizi de bir deneyelim. U S B'mizi denedik, çalışıyordu. Şimdi pilimi taktım e, tekrardan. Micro S D kartımızı bir takalım. Kartımızı taktık. Kartta video var mıydı emin değilim de bir bakalım. Hem videomuzu da oynatıyor. Ses tabi buradan ses kontrolü biraz zor oluyor. Şu an sesimiz de çıkıyor. Tekrar kapatalım. Bu şekilde video oynatıcımız da aktif çalışıyor. Şimdi burada uygulama yükleyici var. E, tuşların kontrolü, tarayıcı, takvim, sesli arama, navigasyon, ses ayarı, müzik, saat, e, G P S, e, Logo Tools diye bir ekran açılış logosu ayarlama şeyi var. Radyo, Play Store, kontrol ayarları, indirilenler, Gmail, e, galeri, haritalar, hesap makinesi, fotoğraflar. E, şimdi burada bir şey vardı. Şu arka kamera. Buna bastığınızda direkt arka kamera çalışır, izleyebilirsiniz. Easy Connect telefondan bağlantısı. Mirror Link özelliği oradan oluyor herhalde. E, şurada D V R dediğimiz ön kamera, muhtemelen ön kamerayı çalıştırıyor bu. Onun dışında dosya yöneticisi, diğer Bluetooth falan, e-posta. Bunlar var. Mesela şu araca bir girelim, bir bakalım. Burada lastik basınç bilgisi. Ee, şu an olmadığı için görünmüyor. Aracın dört lastiğini gösteriyor.
Yanında K P A cinsinden değeri yazar lastik basınç sensörü olan araçlarda. Yani bayağı bir özellikli cihaz. Güzel bir cihaz. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.